Herkese selam olsun. Güzel bir gün, yine güzel konuklarımla karşınızdayım. Kadriye ablacığım yerini aldı, örgü yapacağız bugün. Muhteşem şeyler görüyorum, hepsini tek tek göstereceğim. Mutfakta Demet'im var. Demet'in yanına geçmek istiyorum. Bugün Kadınlar Günü ikramlıklar hazırlayacak bize. Hoş geldin. Nasılsın? Ben de iyiyim, çok teşekkür ediyorum. Neler yapacaksın bize? Hı hı.
Olacak. Ee, külahta milföy börekler yapacağız ve meyveli yaş pasta.
Çok pratik lezzetler, onu da belirtelim.
Evet, evet. <laughs>
Hanımlar e, gün bir araya geliriz, çok da severiz, çayın yanına ikram edeceğiz, çok önem veririz ve farklı lezzetler hazırlamak isteriz.
Evet, evet. Evet.
Arkadaşımızınkinden farklı olsun isteriz.
Evet.
Öyle bir durumumuz vardır.
<laughs> Evet.
Bu ikramlıklar da sizin aklınızda olsun. Bence çok özel lezzetler, o milföyle yapacağın külahlı lezzeti ben de yaparım.
Evet, külah. Evet.
O nasıl yapıldığını birazdan öğreneceğiz senden.
Evet.
Müsaadenle şöyle atölyeye geçmek istiyorum.
Tabii ki.
Da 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 dam. Bayılıyorum. Hoş geldin ablacığım.
Hoş bulduk.
Nasılsın? Ay çok zarifsin.
Teşekkür ediyorum canım benim.
Ne var ne yok?
İyiyim. İyilik, güzellik.
Ay çok keyiflisin.
Uğraşıyoruz, çalışıyoruz.
Burası nasıl bir şey böyle?
Evet.
Nasıl nasıl? Göstereceğiz ama az sonra neler var? Daha daha kimler var? Onları görelim. Sonra örgülerle devam edelim.
Hanımların kendilerine özel günüdür altın günleri. Altınından çok böreği, çöreği, ikramlıkları konuşulur. Eğer yarın gün sırası sizde ise ikramlıklarınız bizden. Pasta denince akla gelen ilk isimlerden Demet Cem Kasap, Kadınlar Günü ikramlı olarak külah börek, mini sandviç kurabiye ve yaş pasta yapacak. Son yıllarda sağlık alanında sık sık kullanılmaya başlayan aromaterapi hangi kadın hastalıklarına fayda sağlıyor? Menopoz dönemindeki hangi sorunlar aromaterapi sayesinde çözülüyor? Hangi yağlarla kış hastalıklarından korunmak mümkün? Ödüllü aromaterapi uzmanı Hülya Kayhan hangi yağın hangi rahatsızlığa iyi geldiğini canlı yayında anlatıyor. Hanımlar, yünlerinizi ve tığlarınızı hazırlayın. Soğuk kış aylarında kendinize ve sevdiklerinize harika battaniyeler öreceksiniz. Örgü tasarımcısı Kadriye Şen, çeşit çeşit ve desen desen battaniye yapımını göstermeye geliyor. Bu kış moda biraz şekil değiştiriyor. Peki sıcak renkler mi moda, soğuk renkler mi? Bu yılın tarzları hangi geçmiş yıldan esinlenecek? Yaptığı defile şovlarıyla farkını ortaya koyan, First Lady'leri giydiren ünlü modacı Rufat İsmail bu sezonun kış modasının tüyolarını vermeye geliyor. Birazdan.
Bayıldığım örgüler. Örgünün profesörü bugün burada. Kadriye ablacığım burada. Çok güzel farklı farklı örgüler yapıyor ve bildiğim kadarıyla sen İlkokul birinci sınıfa giderken ilk örgü kazağını yap yapmışsın.
Evet, öyle oldu. Birinci sınıfa giderken kazak örmüştüm kendime. Sarı bir kazaktı.
Öyle.
Bir de önü Zeki Müren kirpiğiydi, örnekliydi üstelik.
Ay çok tatlısın.
Ee, bütün okulda öğretmenim bütün sınıfları dolaştırmıştı. Öğretmenler odasına göndermişti. Çünkü okuldaki bir aktivitemizde herkes çok şaşırmıştı. O benim içimde vardı yani.
Bravo.
Ee, daha sonra işte tasarımlar yapmaya başladım. Dergilere iki yüze yakın tasarımım var verdiğim.
Bravo.
Ee, beş yüze yakın normalde tasarım var. iki yüz tanesi dergilerde yayınlandı.
Diğer üç yüzünü biz öğreneceğiz. O diğer üç yüzünü tek tek soracağım.
Onları da size getireceğiz. <laughs> Evet, evet, evet.
Çok güzel bebek battaniyeleri var. Mesela şunları ilk kez görüyorum. Bunlar ufacıklar.
Bunlar yeni doğan ve e, prematüre bebekler için özel istiyorlar.
Şöyle gösterelim.
Bunları ben e, iş yerim var, dükkanım, orada satmıyorum, özel. İsteyenlere özel yapıp gönderiyoruz. Bunlar evet.
Çok güzel ufacıklar.
Evet.
Yavrularım benim sıcacık olsunlar diye.
Çünkü ufak bulunmuyor diye böyle yeni doğanlara, ufak minik doğanlara elbisemiz var.
Ve burada elbisemiz var ki bu yarım sanırım bunu tamamlayacağız biz.
Evet, bunu biz bugün onun şu şeylerini öğreteceğim. Bu da benim tasarımım, böyle çiçek gibi, yaprak gibi.
Hı hı.
Bunu öğreteceğim. Bunun daha sonra bol arası var. Diğer haftalarda onu gösteririz. Ee, ayrıca şu örneği herkes çok e, seviyor, beğeniyor. Bu yeleğimizi göstereceğim.
Hmm, çok zarif.
Ondan sonra böyle gidelim isterseniz ben anlatayım.
Gidelim, şöyle de gelelim. Bakın.
Öyle gelin. Şimdi ben size hediyeler getirdim.
Ah, ay hediyeler derken ya ben isterim ki misafirlerime, seyircilerime hediye etmeyi çok seviyorum. Şöyle bir tane battaniyeyi hediye edebilir miyiz?
Bir değil iki tane size olsun.
İki tane, harika!
<laughs> Canınız sağ olsun.
<laughs> Çok güzel.
<laughs> Canınız sağ olsun canım benim. İki tane getirmiştim ben.
İki kişiyi sevindireceğim.
Gerçekten kalbimden iki tane geçirdim.
Öyle mi düşündün?
Ee, siz de demek öyle istiyordunuz valla.
Bir kız bir erkek gönderelim o zaman.
Tamam, bunu erkeğe de veriyoruz.
Evet.
Bunu da kıza diye gönderelim.
Ay çok güzel.
Böyle ikisini gönderelim. Ayrıca ben size de hediye getirdim.
Öpeceğim.
Canım benim.
Instagram'dan Ezgi Sertel'le Kadınlar Bilir Instagram hesabımızdan e, bize yazabilirsiniz. Hediyeler sahiplerini bulacak inşallah. Dün de hediyelerimiz vardı. Ebru sanatı hediye ettik ve kitabımız vardı mozaikle ilgili. Onu da bugün paylaşacağız. Kimlere hediye gönderdiğimizi özellikle öncelikle belirtmek isterim. Çok güzel battaniyeler.
Daha da bitmedi, bu da size.
Ay canımsınız.
Koltuğunuza tabii.
Yeşil koltuğa.
Koltuğunuza, yeşil koltuğa.
Huu! Çok güzel.
<laughs> Onu da size getirdik.
Ay çok zarifsiniz. Yakışır. Önümüz kış, sıcak sıcak.
Evet.
Çok zarif, çok güzel. Ay çok kibarsınız ya.
Stüdyoya renk katsın diye.
Sizin gelmeniz bizim için en güzel hediye. Hani çok sıradan gelebilir ama gerçekten öyle değil.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Örgülere hayranım.
Evet.
E, yatkınlığım da vardır biraz biraz ama yeni modeller öğrenmeyi isteyenlerden biriyim.
Evet. Evet. Biz de inşallah bundan sonra sürekli katılıp öğreteceğiz size.
Harikasın canım ya, çok şeker.
<laughs> Bildiklerimizi paylaşacağız inşallah.
Şöyle hepsini tek tek görelim istiyorum.
Ee, şimdi ben, evet, oradan liflerimiz var.
Burada,
Şu hediyelerimizi alalım.
aa, böyle lif görmemiştim daha önce.
Bunları verdik.
Onları şöyle kenara alayım ben.
Hı hı.
Dur.
Şimdi değişik lifler getirdik.
Dur sedire koyalım.
Şöyle.
<coughs>
Şunları da alayım ben şuradan.
Tek tek gösterir misin Kadriye ablacığım? Orada neler var? Şöyle.
Tabii hepsini göstereceğim Ezgi'ciğim.
Hı.
Şimdi şöyle, bu şey bebek, yıkanan bebek havuzda, kedimiz, kalp, evet,
Değişik değişik lifler var. Lif, atkı, şal çok örüyoruz. Ama burada çok güzeldi bu şekilde farklı tulumlar var, hırkalar var.
evet, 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 onlar var.
Çok güzel Cengiz'im. Herkes görsün.
Onu biz kot e, jileden esinlendik.
Bravo.
Kot modeli. <laughs> Kot iplikten ördük.
Ay çok güzel. Ay kıcımıza bakın, kıcımıza kıcımıza.
<laughs> Arkasında da var kurdelesi.
Arkasında da fiyango var. Ay çok güzel.
<laughs>
Heh.
Ondan sonra öyle bir kadife paltomuz var, polar.
Bir de burada var. Bunlar şişle mi yapılıyor, tığla mı?
Bu sene çok moda şişle. O işi de rokoko işi. Onu da işliyoruz biz. Bir günde sırf işleme işi olarak gösteririz gene. Sırf ona ayırırız.
Çünkü hep tığla gösteriyoruz. Şişle de göstermenizi isterim.
Şişle gösterip üzerine de işleme yapacağız. Ben bugün zaten şiş göstereceğim. O da tığla üç kat bir elbisemiz.
Aa bu da çok farklı.
Özel, onu da yaptık. O da böyle.
Tüllerle kat kat.
Üç kat. Şöyle üç kat bir elbise. Evet.
Aa, hazır giyim.
<laughs> Aynen.
Çok güzel.
Bunların her rengini yapıyoruz. Yazın düğünler için falan istiyorlar müşterilerimiz.
Bakın kızlar çok severler böyle şeyleri.
<laughs> Evet, kabarık kabarık.
Benim olsun isterdim bebek olsam. Değil mi? Şu...
Sonra buradan şöyle battaniyelerimiz var Ezgi'ciğim.
Hı. Şunu da göstereyim.
Onları verdik.
Şöyle kalsınlar.
Hı hı.
Bunlar hediyeler.
Onlar evet hediyelerimiz. Burada da gene battaniyelerimiz var.
Farklı farklı. Yavaş yavaş. Hiç acelemiz yok Kadriye ablacığım.
Farklı farklı tabii. Tamam tamam o zaman tamam.
Cengiz'im bir onları tek tek göstersin. Sonra şöyle bakar mısınız? Çok güzel.
Bunları izleyicilerimiz hangilerini istiyorlarsa sizin Instagram hesabınızdan yazsınlar. Hepsini biz emir telakki ediyoruz, öğretiriz.
Ay estağfurullah.
Hiç, hiç hepsini öğretiriz.
Ay teşekkür ederim.
E, hepsini gösteririz nasıl yapıldığını.
Çok güzel, çok zarifsiniz. Bu hangi ipten yapılıyor? Bunun ipi farklı.
Bu o puflu bir ip, e, güzel antibakteriyel, e, mikrop üretmeyen değişik firmaların iplerini kullanıyoruz.
Hı. Ay çok hoş, çok zarif.
Hı hı.
Bu da öyle pofidik pofidik.
Evet, o da öyle.
Ay sıcacık.
Pofidik. Evet.
Bebeklerimizi yıkıyoruz ya sonra böyle battaniyelere sararız, üşümezler.
Tabii tabii üzerine atıyoruz. Şimdi hep böyle arabada e, bir yere giderken üzerlerini örtüyoruz. Kucağımıza alırken battaniyesiz olmuyor Ezgi Hanım, tutulmuyor.
Olmuyor, olmuyor.
Çocuk sanki bir yeri kırılacakmış gibi geliyor.
Bir tane de yetmiyor. Hani kuzenlerden, yeğenlerden yeni halı olduğum için oradan biliyorum.
Aynen tabii, değişik değişik. Tabii tabii tabii. Tabii tabii. Bu etek bluzumuz, o da bizim tasarımımız, eteğimiz.
Hii. Aa.
Arkada kurdelesinden bağlıyoruz.
Aa, çok hoş.
Evet. Kot iplikten gene. Bu da üstüne yeleğimiz.
Takım yaptınız.
Şöyle tabii takım yaptık.
Vay.
Ondan sonra böyle yeleklerimiz var minik.
Uy. Ay çok tatlı. Ay düğmelerine bakın.
Çok kolay yapılışı. Ee, basit şeyler getirdik bugün Ezgi Hanım ki birdenbire zorla başlamayalım dedik.
Gözleri korkmasın hanımların.
Aynen. Sonra programımız ilerledikçe bazı püf noktalarını, şeyleri daha sonraki günlerde daha değişik şeyler de göstereceğiz tabii. Tulumumuz var.
Hmm. Bakar mısınız? Ay beli de açılmaz, sıcacık.
Evet.
Mışıl mışıl uyur.
Evet.
Çok tatlı, her renk, her e, ipten değil mi?
Tabii, tabii, tabii ki, tabii ki. Ama son yıllarda kahverengiler, koyu renkler, lacivertler çok tercih, griler çok tercih ediliyor.
Yapılabilir. Griler çok tercih ediliyor.
Kotlarla giydiriyor. O da değişik bir bere getirdik.
Çok güzel bere. Oo. Ay şuna bak, lif gibi.
O da lif, evet.
Lif.
Minyatür e, şey e, bornoz lifimiz.
Aa.
<laughs> Evet.
Ay bunu insan kullanmaya kıyamaz. Bu banyoda şurada sabunu da koyun süs diye.
Zaten onlar biraz süs gibi öyle. Çeyizlerde süs gibi.
Ay, yumuşacık. Çok güzel.
Evet.
Hmm.
<laughs>
Harika, ben çok severim lif kullanmayı bu arada.
Evet. O hırkamız.
Hmm.
Onun arkası da var.
Ay.
Kolunda derileri var. Yırtmacı var. Bildiğiniz bir ceket.
Bakar mısınız?
Ceket gibi.
Çok güzel. Noyan, Noyan'ım nerede? Noyan'ımla tanıştınız mı?
Tanıştım. Çok tatlı.
Çok güzel. Bu oğluma çok yakışır sanki.
Çok tatlı, çok güzel.
Nereye gitti? Babası mı götürdü? Gezdiriyor.
Konuşuyor. O yüzden
Cansun burada olacak birazdan. Hani konudan konuya atlamış gibi olmayayım. Kendisi anne sütünden takılar yapıyor. Anne incisi diye adlandırılıyor. Ee, çok farklı çünkü anne sütü genelde maksimum iki buçuk yıl bizimle beraber.
Aynen, evet.
Ama ölümsüzleştirmiş, kalıcı kılmış. Anne sütünden takılar deyince benim çok ilgimi çekti.
Çok ilginç gerçekten. Bir de e, ölünceye kadar kalması yani ve doğal bir hediye olması e, değeri biçilmez yani. Gerçekten tebrik ederiz.
Değil mi? Ne güzel tatlı tatlı anlatıyor. Çok tatlısınız. Eczacım da yerini aldı, uzman eczacım Hülya Hanımcığım da geldi. Aromaterapi uzmanı aynı zamanda, onu da belirtmek isterim. Birazdan yağları konuşacağız.
Etekler o şeyle örerek, o da gene böyle ipler var. Bunların aralarını deliklerinden takıyoruz. Böyle etekler yapıyoruz fırfırlı fırfır.
Aa, altı bildiğimiz aslında.
Bildiğimiz örgü tabii. Bunları takıyoruz delikli şeylere böyle takarak geçiriyoruz.
Evet, çok kolay. Aa, alın size farklı bir şey, bambaşka bir şey.
Böyle farklı bir şey oluyor. Evet.
Tek tek hepsini, ay şuna da bayıldım. Örgüye geçmek istiyorum ama bakar mısınız şuna?
Evet, o da çok güzel. Evet, o da çok güzel.
Çok güzel. Kızınız olsun tekrar canımcığım, düşünür müsün Noyan'dan sonra bir kız evlat? Güzel olur. <laughs> İnşallah, çok tatlı. Şöyle yerimize geçelim mi, onları da birazdan göstereyim.
Şurayı da, ay tamam, onu da daha sonra tamamlayalım.
Tamam. İyi hadi seni mi kıracağım? Gel gel.
Hadi onları da bitirelim <coughs> dedim. Şimdi böyle bir battaniye, bu da bizim tasarımımız.
Üzerinize afiyet.
Bunu böyle dantellerle, şeylerle. Şimdi spor battaniyeler çok oluyor. Yani böyle kabağı çabuk örülen.
Hı hı.
Bunlar da işte mevlütte falan bebeğin yatağında yeni doğunca hastanenin odalarını süslüyorlar ya.
Hı hı.
Süslü süslü onun için yaptık.
Ay çok hoş.
Bunu da gene sayılarını falan vereceğim. Bugün bunu da veririm. Çok kolay yapılıyor fakat çok şık duruyor. Böyle, evet.
Aa, kollara bakın, yarasa kol.
O hem pelerin gibi hem hırka gibi.
Çok güzel.
Çok bizde çeşit çok Ezgi Hanım.
Çok, ay onu verir misin?
Çok bunu verin.
Onacı bici, onacı bici.
Bu çok güzel.
Onu bu bacaklarına,
Onu da yeni doğunca resim çekiyorlar onunla, böyle şey atıyorlar. Ee, Instagram'a falan atıyorlar. Doğum fotoğrafları için tasarlanmış çok modeller var elimizde de bu çok tutulan bir model.
altlarında bezi oluyor ya, bu bıtık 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 bıtık.
Tabii tabii böyle arkasını döndürüp böyle popodan çekiyorlar.
Ay çok.
Onu böyle sayfasına koyuyorlar bebeğini, bebekle.
Ay tekrar anne olasım geldi şimdi. Bakın bu işi hızlandırmak lazım yani. Örgüler de var, örgücüm de burada. Değişik değişik burada. Çocuğumu sergilerim.
Hepsinden yaparız. Hepsinden yaparız size Ezgi Hanım. Siz yapın bebeği.
Böyle alayım mı?
Evet canım.
Canımsınız.
Hı hı.
Ben de öğrenmek istiyorum ama kendi yaptığımı da çünkü çocuğum kullansın isterim. Biz şimdi bugün sizden neler öğreneceğiz?
Biz şimdi bugün Ezgi Hanımcığım şunu öğreniyoruz. Bir, şunun örneği, ör-, örümünü gösteriyorum.
Heh.
Ondan sonra bir de şunun örneğini gösteriyorum. Yani örnek göstereceğim.
Bunun örneğini paylaşacağız.
Örneğini, bir de bunun örneğini paylaşacağız. E, vaktimiz kalırsa battaniyenin ölçülerini veririz. Onun nasıl yapıldığını tarif ederiz. Ben basit şeyler, tabii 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 ben böyle minyatür, minyatür olarak örüyorum zaten şöyle.
Tam e, anlayacak şekilde hepsini gösterelim. Şu iki model. He.
Onları işte burada yayında uygulayacağız. Bir de bunu.
Elbiselerde en uygun ip hangisi oluyor? Öyle bir belli kategoriler var mı?
Valla şöyle pamuklu, ben e, pamuklu bambu ipleri, pamuklu ipleri çok seviyorum. Çocukları hem terletmiyor hem mikrop barındırmıyor. Üstelik yaz kışta giyilebiliyor. E, yazın terletmiyor, kışın üşütmüyor.
Hı.
Yani bunaltmıyor çocuğu. O yüzden de ben bambuları bebeklerde çok tercih ediyorum, antibakteriyel ipleri. Büyüklerde de yünlüleri, e, daha bir polyamid, daha bir şeyleri tercih ediyorum.
Hı hı.
Öyle yani.
Çünkü bebeklerimize çok tüylü olsun istemiyoruz, değil mi?
E, tabii tabii ağzına tüy, tabii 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 tabii.
Ay, anti-alerjik olması çok çok önemli.
Tabii tabii haklısınız.
Rahat giysinler. Ben çünkü hatırlıyorum, teyzeciğim beni izliyordur, canım benim. Çok örgüler ördü. <laughs> Hala da nasipleniyoruz ve benim bebeğime de daha ortada yok, hani hazırladı, örüyor. Çok seviyor çünkü.
İnşallah yakında olur.
E, örgü yapmıştı. Alt üst bir takım, o kadar güzel bir modeldi ki ama dalayan kumaş ipten yapmıştı.
Evet. Ay ipten evet.
Ve ben onu bir kez giyebildim. Çok üzüldü ama dedim teyzem senden değil, hani üstünde görmek istiyor çünkü ama sürekli önceden öyleydi.
Yani evet evet.
Dalayan kumaş ipler çok vardı.
Şimdi ipler çok gelişti Ezgi Hanım.
Çok gelişti, çok güzel.
Çok çok yüzlerce çeşit var. Yüzlerce firma yeni yeni ürünler üretiyor ve ip konusunda iddialıyız. Bütün dünyaya ihracat yapıyoruz. Yani Rusya, Arap ülkelerine falan.
Harika.
Evet. O yüzden de bizim ürünlerimiz şahane. Türk Türk mallarımız şahane.
Şahane ve bu güzel iplerden çok güzel modeller yapıyoruz, örgüler yapıyoruz.
Evet.
Bugün şişten yapıyoruz.
Evet.
Birazdan göstereceğiz sizlere nasıl yapıldığını. Yine burada olacağım ben ama reklamdan sonra. Reklamlarımızı seyredelim, ardından buradayız.
Son yıllarda sağlık alanında sık sık kullanılmaya başlayan aromaterapi hangi kadın hastalıklarına fayda sağlıyor? Menopoz dönemindeki hangi sorunlar aromaterapi sayesinde çözülüyor? Hangi yağlarla kış hastalıklarından korunmak mümkün? Ödüllü aromaterapi uzmanı Hülya Kayhan hangi yağın hangi rahatsızlığa iyi geldiğini canlı yayında anlatıyor. Birazdan.